Baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani çupa çupa kop kop yapıyorum. Ortamlarda.
Hoş geldin kanka.
Kanka.
Beni öldüren karaktere dönüştürüyor. Ne dönüştürmesi lan? Beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Abi Carl ne biçim vuruyor öyle ya? Alabilir miyim seni ben? Tamam abi, tamam abi, alamazmışım, tamam. Bayağıdır Brawl Stars gelmiyordu. Özleyenler olmamıştır. Kimse izlemiyor çünkü. <gasps> Hayır, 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 hayır. Az kalsın o gidiyordum ya konuşacağım diye. Carl nerede? Tam bir karı gibi. Adı da Carl ya zaten. Esprik yaptım. Anlayan anladı.
Vallahi anlayan anladı.
Lan iki mermim boşa gitti bir El Primo yüzünden. Güzel, o ikisi kapışmışken ben gelir alırım diyecektim. Kaçma El Primo. Kaçma ya. Abi şimdi üstüne giderim. Canı dolar şerefsizin. Abi attığım ultiye bak ya. Attığım ultiye bak abi. Gel Colt, sen benim alacaksın 4 yük Colt'sun. Alabilir misin abi? Abi abi hayır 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 hayır. Oh, oh, oh. Aksesuarı bulamadım. Aksesuarı bulamadım. Oğlum nasıl dönderdim oradan? Nasıl dönderdim? Nasıl dönderdim? Hayır. Çok aksiyonlu saniyeler yaşanıyor şu anda. Aksesuar, aksesuar, aksesuar. Kurtaracak olan bizi bu. Bak bir tane daha aksesuar atsın bana. Anında nasıl yiyorum onu. Böyle gidiyor gibi yaparım. Fake atmama gerek kalmadı. Tutturamadı enayi. Sen miydin beni sıkıştıran? Gel bakayım. Abi bak bak, beleş beleş win'e nasıl çöküyorum ya.
Abi mükemmel bir şey ya.
Bibi ile ölme imkanım olmadığı için baza geçtim. Şanslı başladım. 3 kutunun yanına başladım. 8 bit buraya gelmesin. Ben Bibi ile imkansız dedim kaybetmem ama Baz'la da imkanlı demedim yani. Aptalın oynayışa bak şimdi nasıl gidip keseceğim şunu. Abi Baz'la daha basit oldu ya, bu ne ya. <laughs> Kaybetmek istiyorum ben ama. Challenge'ı yapamıyorum ki abi. Abi o son bot nerede ya? Bak hareketlere bak. Gitmiş orada kutu kesiyor ya. Şerefsizin kaçtığı yere bak. Basit. Nesim Usta oynayacağın oyunun.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koy.
Senin o şemsiyenin içinde nasıl silah var? Senin o şemsiyenin içinde nasıl silah var? Sen yanımda olsan var ya. Nesim Usta yapacağın duvarın. Nesim Usta şaka yapmıştım. Nesim Usta. Şöyle bir sıkıntı var. Bende Buster yok. Ama Buster'a çok benzediği için bence Buster'ın kız hali olduğu için Rose alacağım. Yani tip olarak benziyorlar mı çok dikkatli incelemedim ama vuruş şeyleri benzediği için anladın işte ya. Ne uzatıyorsun abi?
Abi ben anlamadım.
Adamın ismi Fenerbahçe ağlamaydı. Ya geldi Dynamike kostüme bak ne güzel lan. Ih mı? Abi dur dur bir tane yerim. Dur dur sakın o ultiyi ben de kullanmayı düşünme bile. Düşünme bile. Geliyor abi, bırakmıyor peşimi. Bir anlık sıkıştırırsam var ya nasıl yalan ederim onu. İşte Fener ağlama burada. Hayır hayır hayır, Baz beni alır ya. Baz beni alır abi. Şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Bundan önce de Baz oynadığım için zaten tekrar Baz almak saçma olur. Rose'la bir maç daha gireceğim. Frank'le normal bir şekilde kaybetme imkanım olmadığı için hiç kutu kırm...
Abi ben şaka yaptım. Kaybedebilirmişim. Hiç kutu kırmadan, ulti kullanmadan birinci olmaya çalışacağım. Ama abi bak ben ulti kullanmayacağım diyorum. Adam beni nasıl şey yapıyor? Frank'e kullanabilirim. Oo, bu Frank fena pro. Ben kaçıyorum abi.
Palyaço ablanızın
Nasıl bu arada kostüm? Yeni çıkardım. Tam videodan hemen önce. Şey var mı ya yenge?
Ama var mı ya yenge?
Hadi seni arkadaşım yapacağım. Hayır, kedi mi kim aldı ya? Canı az olan bir Frank. Oh oh, El Primo lütfen düşündüğümü yapma. Ya ben kim? Frank'im ben ya. Ben niye kaçıyorum abi? Gel ya. İki tane vuruyorum ben zaten. Ben niye kaçıyorum abi? Buradan şimdi 5 yük şeyli şey adı aklıma gelmiyor. Kutunun diğeri işte. <laughs> Her video bu tadımı kaçıran olay yaşanmak zorunda mı ya? Bir saattir oynadım. Kayıta basmamışım ki. Aşırı şu an keyfim meyfim hiçbir şey kalmadı. Bir de kasıyor ben. Ulan Nesim Usta senin yapacağın duvarın.